Seslerin görünmez dalgalarla taşınabileceğini hayal edin. Bu fikir 19. yüzyılda bilim dünyasını değiştirdi. Peki radyo nasıl icat edildi? 1864'te James Clerk Maxwell elektromanyetik dalgaların varlığını teorik olarak kanıtladı. 1887'de Heinrich Hertz bu dalgaları laboratuvarda üretmeyi başardı. Nikola Tesla yüksek frekanslı akımları kullanarak bu dalgaların taşınabilir hale gelmesini sağladı. Guglielmo Marconi 1901'de Atlantik'i aşan ilk radyo sinyalini gönderdi. Bu sinyal Morse kodunda S harfiydi. Ancak Marconi'nin kullandığı teknolojiyi Tesla yıllar önce geliştirmişti. 1943'te mahkeme Tesla'yı haklı buldu. Ama radyo artık dünya çapında bir iletişim devrimine dönüşmüştü. Radyo, haberleşme ve eğlence dünyasını kökten değiştirdi. Bugün Wi-Fi ve Bluetooth gibi teknolojilerin temeli işte bu buluşa dayanıyor. O görünmez dalgalar insanlığı birbirine bağladı.